Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nihayet guaj boyaya bir giriş yapacağız. Guaj boya için sulu boyanın yoğun hali diyebiliriz. Ne sulu boyaya benzer ne de akrilik boyaya. Sulu boya gibi çok saydam değildir ve yine sulu boya gibi boyaları açıktan koyuya doğru değil, koyudan açığa doğru uygularız genelde. Aslında bu tabii şart değil, çizdiğimiz şeye göre de değişebilir. Guaj boya fırçası olarak yine sulu boyada kullandığımız fırçaları kullanabiliriz. Guaj boya yine sulu boya gibi su ile incelttiğimiz bir boyadır. Yani fazla su kullanırsanız tamamen sulu boyaya dönüşür. Bir örnekle guaj boyanın uygulanışını size göstermek istiyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Boya olarak Südor markasının guaj boyasını kullanacağım. Hepinizin rahatlıkla ulaşabileceği bir marka seçtim. İki farklı manzara resmi yapacağız. Bunu sulu boyayla da yapabilirsiniz tabii. Ama manzara gibi ışık kontrollerinin zor sağlandığı çizimlerde guaj boya sulu boyadan daha fazla işe yarar olacaktır bence yani. Her ne kadar guaj boyada koyudan açığa falan desem de nereden başladığınızın pek bir önemi yok. Çünkü yaptığınız hataları düzeltmek her zaman mümkün. Renklerimi hazırladım. Yanımda aynı zamanda boyalarımı biraz ıslatmak için içi su dolu bir fısfısım var. Gökyüzünden başlıyorum. Boyamı fazla bile ıslatmışım ama sorun değil. Kurudukça üstünden sürekli olarak geçebiliriz. Gökyüzü kurumadan buluta ekliyorum. Bu işlemi kurumadan yapıyorum çünkü bulutun gölgeli olacak yerlerini gökyüzünün mavisinden elde edeceğim. Yani beyazı gökyüzünde eritmiş olacağım. Bazı kısımlar koyu, bazı kısımlar açık renk olacak. Bu şekilde boyuyorum. Bu şekilde pofuduk bir bulut elde etmiş olacağız.
Bazı kısımlara mavi ve kahverengini karıştırıp gölge ekliyorum. Bu gölge renginde açık mavi yoğunlukta olsa çok daha iyi olur. Şimdi zemine başlıyorum. Açık renkten başladım ama sonrasında koyuları da ekleyebilirim. Çimenlerin açıklı koyulu renk geçişlerini fırça darbeleriyle leke dediğimiz tarzda atıyorum. Yani tek tek çimen tanelerini çizmek yerine çizmeye çalışmadan sadece gölgelerini yapıyorum diyebiliriz. Ayçiçeklerini eklemeden önce kurumasını bekliyorum. Çimenler kururken ayçiçekleri için renk hazırlıyorum. 3 sarıdan ikisine kırmızı ekliyorum. Çiçeklerin gövde kısımlarını yaparak başlıyorum.
Çiçeklerden birine başlıyorum. Yan duran bir ayçiçeği olacak. Şimdi diğerinin orta kısmını yapıyorum. İkinci bir renk ile belirginleştiriyorum. Koyudan başladım. Turuncudan yani sarıya doğru gidecek şekilde devam ediyorum. Ayçiçeklerinin saplarını koyu bir yeşille belirginleştiriyorum. Biraz yaprak ekliyorum. Ortalarına ve saplarına koyular ekliyorum. Bu resim kururken ikinci resmim için renk hazırlıyorum. Yine gökyüzünden başlayacağım.
Biraz açık bir mavi ile silik bir bulut elde ettim. Sonradan bunu koyulaştırabiliriz. Yani bulutu belirginleştirebiliriz. Ağaca zemin rengi attım. Yan tarafa bir ova görüntüsü vermek istiyorum. Ve zemin rengi atıyorum. Bulutları biraz belirginleştirdim ve gökyüzünü biraz daha aşağı indirdim. Ağaca gövde ekliyorum. Koyu bir kahverengi kullandım. Üstüne koyudan açığa doğru tonlar ekleyeceğim. Şimdi ağaca koyular ekliyorum. Özellikle alt kısımlarına. Kururken sol kısımda boyuyorum. Koyu bir yeşille ağaca gölge ekliyorum. Yol için kahverengi kullanıyorum.
Orta kısmı için kahverengine biraz beyaz ekledim. Ağacın gölgesini yola doğru ilerlettim. Arkadaki ovaya koyular ekliyorum. Aynı koyuları zemine de attım. Ve biraz çimen görüntüsü veriyorum. Şimdi ağaca biraz aşama aşama açık yeşiller ekleyerek daha canlı bir görüntü elde edeceğim. Bir ton açık yeşil. Bir ton açık yeşil daha. Ve bazı yerlere sarılar ekliyorum. Açık bir kahverengim var. Bunu elinizdeki kahverengini biraz kırmızı, biraz beyaz ekleyerek elde edebilirsiniz. Ağacımın koyusu gözüme biraz yetersiz göründü. Biraz koyu kahve ekliyorum. Yine ağacın bazı kısımlarına alt kısım başta olmak üzere koyu yeşil ekliyorum. Yeşilliğe biraz hareket katmak için yer yer orta tonda yeşiller ekliyorum. Ovaya biraz daha koyular ekledim. Yolu biraz daha belirginleştirmek için yanlarına koyu bir yeşil ekliyorum.
Ağacın gölgesini biraz daha yoğunlaştırıyorum. Açık yeşille çim ekliyorum. Özellikle bize yakın olan kısımlara. Bu açık yeşilden ağacıma da ekliyorum. Guaj boya kuruyunca renkler biraz solabiliyor, soluk görünebiliyor. Bu yüzden koyu kahve, koyu yeşil gibi renklerle ikinci çizimime de son koyuları ekleyeceğim. Koyu bir kahve için kahverengi ve maviyi karıştırdım. Neredeyse siyah elde ediyorum. Gözünüze çok koyu gelebilir ama bu tonlar da kuruyunca biraz sakinleşecek. Hep söylüyorum, bir resimde ne kadar fazla ton kullanırsanız o kadar canlı bir resim elde edersiniz. Guaj boyaya ilk defa giriş yaptık. Severseniz devam ederiz. Çizmek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu sulu boya, guaj boya veya akrilik olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.